Evet, herkese merhaba. Bugün Wi-Fi Mouse'u göstereceğim. Bilgisayarımızı yöneteceğiz. iPhone'da göstereceğim bunu. Android cihazınız varsa Android'de de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Mac işletim sistemi yerine Windows işletim sistemi de kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım uygulamalara. Şurada gördüğünüz üzere iki tane var. Bir tanesi ücretsiz versiyonu, diğeri paralı versiyonu, Pro versiyonu. Birazdan aradaki farkı da göstereceğim. Şimdi uygulamayı açıyorum. Gördüğünüz üzere burada size IP numaranızı, ayarların olduğu kısım, mouse'un sensitivity'sini ayarlayacağınız ki mouse şu anda çalışmadan bunları yapmanın bir işlevi yok. Şimdi ilk başta bilgisayarımıza geçiyoruz. Şimdi bilgisayarda burada size açıklama kısmında gösterdiğim linke giderek buradan zaten iPhone versiyonunu, Android versiyonunu, iPad versiyonunu, Windows versiyonunu hepsini buradan görebiliyorsunuz. Mac versiyonunu göstereceğim size. Tıkladığımız anda zaten hızlı bir şekilde indiriyor. Buraya geldi indirilenlere. Buradan seçiyorum ve hızlıca yükleniyoruz ve parolamızı istiyor. 1 megabaytlık bir uygulama. Parolamı da girdikten sonra yükleme işlemi başarılı oldu dedi. Kapat diyoruz. Bu da şurada Launchpad alt kısmındaki buraya yükleniyor. Mouse Server gördüğünüz gibi buraya geldi. Buradan uygulamayı açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra burada IP adresimizi gösteriyor. Bu arada şuradan üstten çalıştığını görüyoruz. Ve buradan iPhone mu iPad mi versiyonunuzu seçiyorsunuz. Mesela iPhone'un Pro versiyonuna bakalım ne kadarmış. Evet, iPhone'un Pro versiyonu 3 dolarmış. Evet, Türkiye Apple Store'una girdiğimiz zaman burada da görüyoruz 8 Türk Lirası. Pro versiyonu bu tabi. Ücretsiz versiyonunu da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Fakat birçok yeniliği de kaçırmış olursunuz. Evet, şu anda ana ekrandayız bilgisayarımızda ve üstte burada çalıştığını görüyoruz uygulamanın. Telefonda da Pro versiyonundan şimdi az önce gösterdiği IP adresini buraya yazdım ve bağlan diyoruz. Hemen bağlanmış oluyor ve gördüğünüz üzere mouse'umuz da çalışmış oluyor. Bunu trackpad niyetine kullanabilirsiniz. Evet, şu anda hatta bakın iki parmağımla şöyle yaptığım zaman aşağı iniyor, çıkıyor. Şöyle mesela Safari'nin üstüne basılı tuttuğumuz zaman burada yapabilecekleriniz çıkıyor. Gayet güzelce kullanabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere işlemlerinizi gayet güzelce yapabiliyorsunuz. Şuradan altı alabiliyoruz. Ve mouse'umuz birazcık akıllı mouse. Şimdi iPhone'un ekranında şurada gördüğünüz üzere yan çevirdiğimiz zaman şu şekilde klavye açılıyor. Aynı zamanda klavyeyi de kullanabiliyorsunuz. Ve buradan klavyenin rengini beyaz ve siyah yapabiliyoruz. Aynı zamanda şurada altta gördüğümüz şeyler, işte buradaki şeyler ücretsiz versiyonda çalışmıyor. Pro versiyonda çalışıyor. Şimdi ne işe yaradıklarını göstereyim. Şuna bastığımız zaman bize buradan uygulama seç diyor. Buradan istediğimiz uygulamayı seçerek burada açabiliyorsunuz.
Buradan müzik başlatıyor. Sesini kısabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz bunları. Onun dışında internet, direkt internetten kısıyorum. Mesela ana sayfaya basalım. Evet, bastığım anda gördüğünüz üzere direkt sayfayı açtı, internet sayfasını açtı. Ve bu da Office uygulamaları var biliyorsunuz. İşte PowerPoint, slide gösterisinde kullandığımız uygulamalar. Şimdi buradan mesela başlat dediğim zaman PowerPoint uygulamasını direkt açıyor. Buradan başlat dediğimde. Burada bu da elinizi tutarak yaptığınız zaman biraz zor oluyor. Şöyle masanızın üstüne koyarak yaparsanız daha iyi olacaktır. Mouse'un da şuradan ayarlardan zaten sensitivity'sini, ıvırını zıvırını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da şuna bastığımız zaman ekranda uyarı çıkıyor. Sistem bağlantısını kesebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Şu tepede gördüğümüz şeyler de açık olan uygulamalar için geçerli. Şuna bastığımız zaman ekran küçülüyor, bastığımız zaman büyüyor. Evet, şimdi ücretsiz versiyonuyla bağlandım. Ücretsiz versiyonuna bakacak olursak buradaki işlevlerin hiçbirini yapamıyorsunuz. Size uyarı çıkarıyor ve size uygulamayı satın almanız gerektiğini söylüyor. Dediğim gibi App Store'da uygulamayı bulabilirsiniz. Burada ücretsiz versiyonu ve Pro versiyonu. Gördüğünüz üzere Pro versiyonu daha çok beğenilmiş zaten. İkisi de 5 yıldız hak etmiş. Evet, buradan yükleyip de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Video önerileriniz varsa yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Takipte kalın.